Sahada, alanda çalıştık, tek tek ördük, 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 ördük ve bugüne geldik. Aday adaylığı başvuruları kimler, nasıl, kimler olabilir? Bu konuda son aşamalardan bir tanesine geldik. Ve sizleri bugün aday adaylığı için başvuran önceki dönem milletvekilimiz, önceki dönem Ortahisar'ın ilk kurucu ilçe başkanı, sevgili dostum, arkadaşım, her türlü güzel ithaf bulunabileceğim Ahmet Kaya arkadaşımızın, Ahmet Kaya vekilimizin aday adaylığı başvurusu için hepinizi topladık. Başvurusunu aldıktan sonra aday adaylığı netleşti dönemde de o zaman daha geniş katılımı, daha planlamalarımız, yani çalışan, arka planda çalışan kurullarımız var bizim şu anda. Kentin sorunları ve çözümleri, daha önce kamuoyuna duyurmuştuk onu. O kurullar çalışıyorlar. Aday adaylığı netleştiği tarihten itibaren adayımızla beraber o projelerimizi hepinize sunacağız. Ortak akılla, kolektif akılla bir kent nasıl yönetilir onu bütün Trabzon'a duyurmuş olacağız.
Evet, bildiğiniz gibi önümüzde çok önemli bir yerel seçim dönemi yaşıyoruz. Bildiğiniz gibi yine 14 ve 28 Mayıs'ta 100 yılın seçimi diye tabir ettiğimiz bir seçimi hep birlikte yaşadık. O seçimde hepimiz büyük umutlarla girdiğimiz bir seçimdi. Ama maalesef evet o seçimi biz kazanamadık ama Cumhuriyet Halk Partisi tarihi boyunca birçok seçimlere girmiş, en umutsuz olduğumuz dönemlerde bile büyük başarılar elde etmiş, zaferler elde etmiş bir partiyiz. 100 yıllık bir partiyiz. Her zaman dirençliyiz. Bu cumhuriyetin, bu ülkenin bekası için var gücümüzle Mustafa Kemal'in Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliği olarak bu mücadeleyi sonsuza kadar yürütecek bir kadromuz, gençliğimiz ve ekibimiz var. Onun için bizler bu önümüzdeki yerel seçimlere aynı inançla, aynı heyecanla, büyük bir titizlikle hazırlanıyoruz. Hazırlanmaya da devam ediyoruz. Trabzon'un 18 ilçesi ve Büyükşehir Belediye'miz var. Bizler ilçe başkanımızın da söylediği gibi hepsine büyük bir gayretle, titizlikle ekipler kurarak bütün ilde ve ilçelerde adaylarımızla yola çıkacağız arkadaşlar. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. İlçelerimizde de yapıyoruz. Biz de il olarak yapıyoruz.
Çok donanımlı kadrolarımız var. Bu ekibin içerisinde, sizlerin içerisinde bu şehri yönetecek çok büyük donanımlı kadrolar ve gençlerimiz var. Öncelikle bu bize gurur veriyor. Bizler elimizden geldiğince en doğru adaylarımızla, en doğru kadrolarla en kısa zamanda isimlerini de açıklayacağız, sahaya çıkacağız ama sizden bir şey rica ediyorum. Bizler asla bu sonuçlara, bir önceki seçim sonuçlarına aldanmayın. Şu anda bu seçimin sürecini ve kaderini belirleyecek olan Cumhuriyet Halk Partisi ve kadrolarıdır arkadaşlar. Onun için hep birlikte sahaya çıkacağız. Aday olan arkadaşlarımızla, olmayanlarla, gönüllülerimizle, partililerimizle, bizlerden umut bekleyen halkımızla hep birlikte omuz omuza sahaya çıkacağız. İnanın bu seçimlerden büyük başarılarla döneceğiz arkadaşlar. Bunun umudu benim içimde çok büyük umutlar vardı. Siz de buna inanın. Bugün çok kıymetli bir partilimiz olduğu kadar bizde vekillik yapmış, ilçe başkanlığı yapmış bir kıymetli değerimiz var, Ahmet Kaya. Onunla bugün bu yola çıkan arkadaşlarımızdan birisi. Ona partimiz hangi görevi vermişse bugüne kadar seve seve kabul etmiş ve partimiz için, ülkemiz için, şehrimiz için mücadele eden bir arkadaşımız, bir dostumuz. Bugün de onunla yeni bir yola çıkıyoruz. Ama sizlerden biraz önce söylediğim gibi bu inançla, bu mücadele azmimizle birlikte hep beraber mücadele edeceğiz. Bu ülkeyi, bu şehri, bu kaderi yaşatan iktidara bu şehri teslim etmeyeceğiz arkadaşlar. Halkını sömüren, halkını sömürdüğü gibi umutsuzluğa iten ve bu gençlerin geleceğini, ülkemizin geleceğini karartmaya yönelik bütün adımları atan bu iktidara önümüzdeki seçimlerde bu senin hesabını soracağız arkadaşlar. Bu kadar büyük darbeler, krizler, ülkemizin her köşesinde adaletsizlikle, hukuksuzlukla, insanlarını yoklukla yüzleştiren ve onlara bu geleceği layık gören bu iktidara artık bu ülkeyi teslim etmeyeceğiz. Bunu bu ilk yerel seçimlerde bunu başlatacağız. Bu inançla önümüzdeki seçimlerde hepinizin desteğiyle, hepinizin de yol arkadaşlığıyla birlikte bunu başaracağımıza inanıyorum arkadaşlar. Katılımınızdan dolayı da sizlere çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vekilime bu görevi kabul ettiği için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kocaman alkışlarla.
Mikrofonsuz konuşsak olur mu?
Tabii daha iyi olur.
Değil mi? Ses daha net çıkıyor gibi. Bir de haklılığın gür sesi mikrofonsuz daha iyi çıkar.
Kıymetli ilçe başkanım, ilçe yöneticisi arkadaşlarım, değerli il başkanım, il yöneticisi arkadaşlarım, sendikaların, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, değerli yöneticileri, kadın ve gençlik kollarımızın kıymetli üyeleri, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, Ortahisarlı değerli hemşerilerim, kıymetli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün arkadaşlar, mütevazi bir adaylık başvurusu için dosyamı hazırlayıp buraya gelmiştim. Ama gördüm ki sizler bize bir sürpriz yapmışsınız. Hepinize bu anlamda çok çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz, bahtiyar ettiniz. İlçe başkanımız ifade ettiler. Şu anda aday adaylığı başvurusu yapıyoruz. Adaylığımız netleştiğinde bu şehre ilişkin düşüncelerimizi, projelerimizi, kadromuzu sizlerle paylaşıp daha geniş bir toplantıda buluşacağız. Değerli arkadaşlar, kısaca hazır kürsüye çıkmışken kısaca bazı konulara değinmek istiyorum. Bakın, bu kentte doğmuş, bu kentin okullarında okumuş, bu kentin sokaklarında oynamış, bu kentin suyunu içmiş, ekmeğini yemiş bir kardeşiniz olarak uzun yıllar amatör futbol oynadım. Birçok yerde dostluklarımız, arkadaşlıklarımız olundu. Kendini bu kente ve bu kentin insanlarına karşı her zaman borçlu hisseden bir kardeşiniz. Bu kente,
Sayın Vekilim, çok özür diliyorum. Dışarıdan müthiş bir istek var. Mikrofon istiyorlar. Sesiniz gitmiyor.
pardon, dışarıdaki arkadaşlar da var değil mi?
Evet. Çok özür diliyorum ama halk coşmuş, sizin sesinizi duymak istiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Çok. Evet arkadaşlar, bu isteği kırmayalım o zaman. Dışarıdaki arkadaşlarımız lütfen kusura bakmasın. Salona odaklanınca böyle oldu. Evet arkadaşlar, kendimi bu kente ve bu kentin insanlarına hep borçlu hisseden bir insanım. Bu kentin bizden çok alacağı var. Bu kent bizi okuttu, mühendis yaptı. Bu kentin ekmeğini yedik, bu kentin suyunu içtik, bu kentte dostluklar kurduk. Bu kent bizim her şeyimiz. Ve bugün bu güzel, bu kadim kente hizmet edebilmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Allah yolumuzu açık etsin diyorum arkadaşlar. Ben bu kentin insanına hep güvendim, sonuna kadar da güveneceğim ve günün sonunda mahcup olmayacağız. Göreceksiniz. Başaracağız arkadaşlar. Bunu hep birlikte başaracağız. Bakın, Türkiye'de bugün yerel yönetimler ve belediyecilik dediğimiz zaman akla bir tane yıldız isim geliyor. Öncelikle Ekrem İmamoğlu. Bu kentin evladı. Hepimizin gururu. Uzun yıllardan sonra İstanbul'da belediyeyi aldı ve bugün İstanbul sadece Türkiye'deki insanlarımızın değil, bütün dünyanın konuştuğu bir kent haline geldi.
Dokunulmamış yoksulu yok İstanbul'un. Çözülmemiş sıkıntısı yok İstanbul'un. Ekrem İmamoğlu bunu başardı. Böyle bir rol modelimiz var. Yine Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel, mecliste parlamento çatısı altında 5 yıl birlikte görev yapmanın onurunu yaşadığım genel başkanımla. İnanılmaz çalışkan, inanılmaz liyakatli bir insan. Onun yol arkadaşı olmak, Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşı olmak ve sizlerle kol kola bu yolculukta yürüyüp başarılı olmak istiyorum. Gönülden inanıyorum, gönülden inanıyorum ki arkadaşlar, günün sonunda hep birlikte başarıya ulaşacağız. Bu kenti daha güzel bir hale getireceğiz. Bu kenti daha yaşanır bir hale getireceğiz. Az önce söyledim, bu kentin sokaklarında doğduk, büyüdük. Bu kentin yalısını da, yaylasını da, çayırını da, bayırını da çok iyi bilen insanlarız. Her sokağında izimiz var, her sokağında arkadaşımız, dostumuz var. Biz bu kentte doğduk, bu sokaklarda büyüdük. Buraya hizmet etmek bizim için çok kutsal bir görev olacak. İnşallah milletimiz takdir edecek ve bu görevi layıkıyla yerine getireceğiz arkadaşlar. Yapılacak çok iş var.
Hadi hayırlı olsun. Yolun açık olsun. Yolumuz açık olsun.